Herkese merhaba, ben George Havuçoğlu. Spor Zamanı yeni bölümle karşınızdayız. Tarihlerimiz 17 Nisan 2020 günlerden Cuma. Bugünkü etiketimiz ev hayat dolu etiketiyle sorularınızı bekliyoruz efendim. Önce koronavirüste son durumu paylaşalım, ardından spor haberlerine geçeceğiz. Dünyadaki toplam vaka sayısı 2.146.291, dünyada toplam ölü sayısı 144.104, Türkiye'de vaka sayısı 74.193, Türkiye'de ölü sayısı 1643. Ölen tüm vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin diliyorum. Hastalarımıza acil şifalar. Futbola geçelim. Oğuzhan Özyakup Feyenoord'da kalmak istiyor. Ara transfer döneminde Feyenoord'da transfer olmuştu ve orada kalmak istediğini belirtti Oğuzhan Özyakup. Inter 1 milyon koruyucu maske bağışladı. Kamerunlu futbolcu Samuel Eto'o ülkesinde 100 bin kişiye yardımda bulunacak. Gökhan Gönül Beşiktaş'ın 1+1 yıllık sözleşmesini kabul etti. Beşiktaş'ın kalecisi Karius maaş indirimini reddetti ve ülkesine döndü. Beşiktaş'ın maaş indirimini kabul eden tek futbolcu Necip Uysal oldu. Napoli Cengiz Ünder'i transfer etmek için devreye girdi. Fatih Terim koronavirüsü yendi. 24 Mart'ta Fatih Terim'e koronavirüs teşhisi konulmuştu. Önce hastane tedavisine başlandı. Ardından da eve geçti. Evde tedavisi devam edildi Fatih Terim'in ve çarşamba günü yapılan testi negatif çıktı ve Fatih Terim koronavirüsü yendi. Hocamızı geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Futboldan bu kadar. Basketbola geçelim. Önemli 2-3 gelişme var. Sonra size çok önemli bir şey okuyacağım. Basketbolda Euroleague'de yapılan açıklama var. Euroleague CEO'su sezonu iptal etmemiz gerekirse iptal edeceğiz dedi. Fransa Basketbol Süper Ligi Eylül ayına kadar askıya alındı. Baskonya Ivanovic ile devam etmeyi planlıyor. Evet, basketbolda da bunlar vardı. Şimdi sizinle çok önemli bir haber okuyacağım. Bu haberi Şansal Büyükağa paylaştı ve başka hiçbir spor kanalında paylaşılmadı. İlk kez spor zamanında paylaşılıyor bu haber. Dikkatlice dinleyin efendim. Başlıyorum. Değerli bir dostum var. Adı Nurettin Ünal. Sıkı bir Fenerbahçeli. WhatsApp grubundan bir mesaj atmış. Sistem dolu. Diyor ki Ali Koç 33 bin yardım kolisi bağışladı. 20 milyon lira bağışladı. Maske üretti. Oksijen tüpü üretti. Entübasyon kabini üretti. Hastanelere çamaşır, kurutma ve kahve makineleri dağıttı. Otellerini ve Fenerbahçe konuk evlerini bütün sağlık çalışanlarına açtı. Ama hiçbir haber kanalında bunlar 2 dakika bile yayınlanmadı. Psikolojim bozuluyor diye bu ara ne haber kanalları ne de spor kanallarını pas geçiyorum. Yayınladılar mı yayınladılar mı bilmem. Ama ben sevgili dostuma bu mesajı paylaşıyorum dedi.
Bunu paylaşan kişi ve bunu paylaştı ve bunu Şansal Büyüka Milliyet Gazetesi'nde paylaştı, yayınladı. Yani gerçekten bunu nasıl yapabildiniz bilmiyorum. Spor kanallarına ve haber kanallarına sesleniyorum ben burada. Türkiye'nin en büyük kulübünün başkanı çok büyük işler yapıyor. Ama bunu hiçbir haber kanalı paylaşmıyor veya spor kanalı paylaşmıyor. Yani gerçekten böyle bir şey olabileceğini ben pek ihtimal vermiyorum. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birisi. Ali Koç da öyle. Büyük fedakarlıklar yapıyor ama bu paylaşılmıyor. Ben gerçekten çok üzüldüm bu haberi paylaşılmamasına. Ben Spor Zamanı ekibi olarak hem Fenerbahçe Spor Kulübü'ne, hem Sayın Ali Koç'a, hem de ülkemizde bir sürü fedakarlık yapan insanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Spor Zamanı yeni bölümden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.